Furhan Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bus Driver serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm beş. Bugün bölüm beş çekeceğiz. Yani sev seviye ve görev beş bu arada. Ben daha önce oynamıştım. Çok sevdiğim bir yol. Yeniden oynayalım şimdi. Çok güzel bir yol. Ve yollar karlı olacak. Evet, karlı yollar. Ama ben bu yolları çok beğeniyorum. Kar, karlı yolda gitmek daha eğlenceli oluyor. Ben yolcularımızı alalım. Bu arada bayağıdır bölüm gelemedi. Tatile gitmiştik. O yüzden bayağıdır bölüm gelemedi. Ama şimdi onları telafi edeceğiz. Ayberk arkadaşımla birlikte onları telafi edeceğiz. Yolcularım, mem- yolcularım memnun şu anlık benden. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Karlı yollarda bu arada sinyal vermemize gerek yok. Sinyal vermeden dönünce de puanımız gitmiyor. Evet. Yolumuza başladık. Bu otobüs çok iyi ya. Son, evet. Yeşil ışık biz gidene kadar yeşilde kalacak, evet. Kaza mı yapıyoruz? Yok. Kaldırıma çıktığımız için kırk puanımız gitti. Olsun. Şimdi devam edelim. Hemen sinyalimizi verelim. Yan şeride geçelim. Sinyal verince arkadaki arabalar da kayıyor. Bize yer veriyor yani. Tünele girdik. Yine sinyal verelim. Ben kenar yollardan gitmeyi daha çok seviyorum. O yüzden kenar yollardan gideceğim. Yine tünelden çıktık. Bu galiba şehirler arası bir yol. Çünkü şehir içi yol. Şehir içi yol olamaz. Evet, şehirler arası bir yol. Sanırım biz bu yolcuları terminalden alıp havaalanına falan bırakacağız. En başta okuma, okumayarak hata yaptık. Keşke okusaydık. Bu yüzden de Türkçe yamayı en yakın zamanda kuracağım. Oyunun İngilizce olmasını istiyorum ama Türkçe yama olduğunda hepimiz için daha iyi olur yani.
Evet, otobüs durağı var. Hemen sinyalimizi vererek dönelim. Bas, bu arada yeni bir otobüs simülatörü serisine başlayabiliriz. Onu da ilerleyen bölümlerde size söyleyeceğim arkadaşlar. Yolcularımız iniyor. Sanırım son durak burası. Evet, son durak burasıymış. Daha önceki puanımı geçebilecek miyim bak. Galiba geçeceğiz. Bir hata yapmışız. Evet, geçtik. Arkadaşlar bir, bir görevin daha sonuna geldik. Bölüm beş burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumda atabilirsiniz. Bir dahaki videoda, yani bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. İyi oyunlar.